Merhaba arkadaşlar, Ulus Baskı Merkezi'nden Ali ben. Bugün sizlere bez çanta nedir, bez çanta baskısı nasıl yapılır, bez çanta hangi kumaşlardan üretilir, hangi platformlarda satılır, nerelerden satın alınır? Bu konuda bilgi vereceğim. Hazırsanız haydi başlayalım. Arkadaşlar, bez çanta kişisel eşyalarımızı yanımızda taşımamızı kolaylaştıran bir araçtır. Geçmişten günümüze gelene kadar hem şekil hem boyut olarak birçok değişime uğramıştır. Eskiden kadınlar tarafından çok sık kullanılan çantalar günümüzde erkeklerin de vazgeçilmezidir. Çantanın baskısından önce sizlere biraz çantanın kısa tarihçesinden bahsedeceğim. Çantanın tarihçesi Orta Asya'ya kadar uzanmaktadır. Orta Asya Türkleri dokuma çanta alanında kendilerini oldukça geliştirmişlerdir. Urartular, Sümerler ve Mısırlılar da eşyalarını taşımak ve depolamak için çantaları kullanmışlardır. Türklerin tarihi kaynaklarından edinilen bilgilere göre çantalar kılıf, heybe, torba, zembil gibi çeşitli isimlerle kullanılmaktadır. Aynı zamanda başlangıcı 1453'e dayanır. Osmanlı zamanından beri Türkler çanta üretiminde oldukça önemli bir role sahipler. Cumhuriyet ile birlikte Batı tarzının etkisinde kalmış bu durum çanta üretimine oldukça pozitif yansımıştır. Gelişen teknoloji çanta modellerinin çeşitliliğinin de artmasına yol açmıştır. Öncelikle tekstil sanayinin hızla gelişmesiyle çanta sektörünün kapsamını arttırmıştır. 19. yüzyılın sonlarına doğru insanlar tarafından modern biçimiyle kullanılmaya başlanmıştır. Arkadaşlar, buraya kadar vermiş olduğum bilgi bez çantanın kısa bir tarihçesiydi. Şimdi gelelim bez çantayı neden kullanırız? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın plastik poşetlerin ücretlendirilmesine ilişkin 1 Ocak 2019 tarihindeki kararnamesinde sonra bez çantaya müthiş bir talep oluştu. O tarihe kadar poşet kullanımını çok önemsememiştik. Fakat plastik poşet ücretli hale geldikten sonra hepimiz çantamızda birer adet bez çanta taşır hale geldik. Bizim gibi baskı merkezleri de her üründe olduğu gibi bu üründe de kişiselleştirme yoluna kafa yorduk. Bez çantalar genellikle ülkemizde 140 gram, 210 gram, 320 gram olmak üzere yaygın olarak 3 farklı ham kumaştan üretilmektedir. Üzerine transfer baskı, DTF baskı, flex baskı ve blok baskı yapılabilmektedir. Bez çantalar günümüzde çokça kullanılıyor arkadaşlar. Buna istinaden çok ciddi de bir pazara sahip. Özellikle baskılı, kişiselleştirilmiş bez çantalar daha çok tercih edilmektedir. Hazırsanız yine internetten ücretsiz indirmiş olduğumuz bir çalışmanın makinemizde baskısını yapıp bez çanta üzerine uygulayarak kişiselleştirelim. Arkadaşlar, size sıklıkla bahsettiğim gibi birbirinden güzel ve şık tasarımlar indirip kişiselleştirmiş olduğumuz Freepik'ten tekrardan bir tasarım indirip kişiselleştiriyoruz. Ve hazırlamak için kullanmış olduğumuz Corel Draw programını alıyoruz. Çalışmamızı istediğimiz boyuta getiriyoruz. Kesim çizgisi veriyoruz. Arkadaşlar, kesim çizgisi vermeyi kesinlikle unutmayalım. Sonrasında EPS kaydedip Roland'ın VersaWorks programına alıyoruz. Programımızı attıktan sonra flex kesim yapacağımız için mutlaka program içerisinde dosyayı açıp mirror yani ayna görüntüsünü verip kesim komutunu veriyoruz ve arkamıza yaslanıp makinemizin keyifle kesimini izliyoruz.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Arkadaşlar, Avrupa'da ve Amerika'da totebag adı altında çok yaygın bir şekilde kullanılan bez çantalar günümüzde ülkemizde de çok yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Peki bu bez çantaları hangi platformlardan satın alabilir ve hangi platformlarda satışını gerçekleştirebiliriz? Siz de internetten bulup kişiselleştirmiş olduğunuz bir çalışmayı Ulus Baskı Merkezi'ne göndererek basımını yaptırabilir. İsterseniz yurt içi pazarında, isterseniz yurt dışı pazar yerlerinde çok rahat bir şekilde satışını gerçekleştirebilirsiniz. Etsy, Amazon, Shopify, Trendyol, Hepsiburada, GittiGidiyor, N11 gibi meşhur pazar yerlerinde satışını gerçekleştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi bir gün dilerim. Sağlıkla ve hoşça kalın.